Bir yüksek okulda okuyorum. Allah'ıma, peygamberime devamlı surette tahrik olacağım şekilde saldırıyorlar. Konuşmazsam mesuliyetli olur muyum? Kur'an-ı Kerim bu mevzuda bize bir ölçü veriyor. Zira Efendimiz de o asr-ı saadet tablosu içinde devrimizin gençliğinin maruz kaldığı aynı şeylere maruz kalmıştı. Mesela Beytullah'ın yanında bir sahabi oturursa, müşrikler bahane arıyorlardı Allah'a küfretsinler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etsinler. Hadiseler o kadar muttasıl devam ediyordu ki, iki hadise bile oldu bu mevzuda. Birisi babasını öldürüverdi. Birisi de yan çiziverdi, bıraktı onu, başkası ne yaparsa yapsın dedi. Eli ayağı titreyerek huzuru Risalet Penahi'ye geldi. Ya Resulallah, yanımda sana içimi parçalayacak şekilde hakaret etti, dayanamadım, öldürdüm. Allah Resulü sükût buyurdular. Bu muttasıl oluyordu. Efendimiz'e Kur'an şöyle ferman etti. Bu türlü şeylere onlar başvurdukları zaman cahillerden iraz ediniz. Yani onları terk edip ayrılınız. Binaenaleyh bu türlü yerlerde böyle Frenk ifadesiyle bu türlü pozisyonlara düşmemeye bakmak lazım. Sınıfta ise hoca girip ders anlatacağı an ben o türlü insanların yanında otururum. Başkalarının saygı duydukları şeylere küfredecek kadar nadan, gerici, yobaz olan insanlarla oturmada esasen ne bir marifet ne de bir izzet vardır. Bunlardan kaçarım. Çünkü bunlarla oturup kalktığım müddetçe bende de gerileme olur. Yavaş yavaş yobazlık ve taassup bana da girmeye başlar. Ben de aklımdan, fikrimden, mantığımdan çeşitli şeyler kaybetmeye başlarım. Gerici, mürteci adamlar bunlar. İnsanların mukaddeslerine karşı insanlık manasından uzak. Binaenaleyh ve a'rid anil cahilin, rehber, Kur'an'ın emri. Ve a'rid anil cahilin, cahillerden yüz çevir. Başka bir yerde ise başka bir söze dalsınlar diye yanlarından kalkıver. Mevcudiyetin tedai olmasın. Sana laf çarptırmasınlar, yanlarından uzaklaşıver. Tedaiye mevzu olma diyor. Başka lafa dalsınlar ta, ferman ediyor. Uzaklaşacaksın. Hem onlarla oturup kalkmada bir marifet yoktur ki ben oturayım. Dinimi anlatabileceklerimi intihap ettim, seçtim, isabetli seçtimse onlara anlatırım. Onları dinlerim ve anlatırım. Beni dinleyecek kadar insanlara karşı saygısı varsa konuşurum onunla.
Benim sözlerime karşı daha peşinden reaksiyon gösterecek bir insana anlatacak bir şey yoktur çünkü onda insanlık yok. Binaenaleyh ondan gelecek şeyleri dinlemem de caiz değildir. Kaldı ki İmam Şa'rani buyuruyor, ben bu türlü kalbi hayatı olmayan kimselerle bir oturup kalktı mı, 20 gün bütün letaifim belki daha fazla ölüyor, ibadet-ü taatın zevkini alamıyorum. Çünkü o eracif ve kabaisin bir atmosferi vardır ki, insan o atmosfer içine girerse kalpte bir kısım duygular ölür. Ölür de evrad-ı ezkarın zevkini alamaz insan. Marifet değildir onlarla oturmak. Hele Kur'an ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Haddi tecavüz eden o zalim güruha en ufak bir temasla arkadaşlık kurmakla temas etmeyin. En küçük meyille meyletmeyin, ateş sizi messeder. Rabbinizle münasebetiniz kesilir. Allah korusun yavaş yavaş duygularınız ölür, baş aşağı gidersiniz.